Çuk çuk çuk. Bak burada, burada gene burada bak. Vallahi gene burada aynen. Bravo kedi. Birisinin üniversite diploması tehlikeye düşmüş. Oh kedi, oh yarasın. Buradaki Yunanlar da görsün. Biz Hakan Fidan'ı destekliyoruz demişim bak. Yani Cumhur İttifakı'nı. Aynen. Yani Türk İslam Birliği'ni. Bravo kedi, aferin. İmamoğlu denen Yunanlı burada Erdek Balıkesir dedi çok var öyle Yunanlı. Özel o, o okulda ki yatay geçişte geçmiş. Onunki daha ayyuk oldu yani. Daha şey oldu, açık açık oldu kedi. Gel şimdi seni besleyelim, bravo. Gel pis pis gel. Aynen, ben yine buluştum, yine geldim bak. Bravo, aferin. Hı. Şimdi kapağı da açalım seninle. Bravo. Hmm. Hı. Bunu anahtarı alalım. Evet, bravo. İmamoğlu üniversite okumadığı için. Neyse. Madem kural var, seçim çalışmasını yapamıyormuş. Bravo. O zaman yavaş çıkar. Mansur Yavaş'ı da Kılıçdaroğlu gibi elerler. Erdoğan'dan sonra Hakan Fidan geçer. Böylece büyük güçlü Türkiye kurulur kedi. Ondan sonra da o zaman da iki bin yirmi sekizde geçer. iki bin otuzlu yıllara geliriz. Ondan sonra ben de artık yabancı dili de süper çözdüğüm için demişim. O zaman paraları da çoğaltırsak bu, bu mesele İstanbul'daki ev benim kentsel dönüşüme girdi. Yapılmasını bekliyoruz ya şimdi. Şimdi bu evde kentsel dönüşüme girdi. Ay ne güzel. Aç diyorsun bana. Açayım gel. Bu evde kentsel dönüşüme girerse öbürküler de kıskanıyor bak. <laughs> Bu evde kentsel dönüşüme girerse kedi, o zaman bu ev olmaz. Bu ev olmazsa bu kedi kuş videoları da olmaz. O zamana daha var kedi. O zaman da biz de başka yerde başka kedilere bakarız dermiş. Ya da dediğim gibi ev, o zaman evlenirim dermişim. Oldu. Evlendiğim kadın videoları çeker, oldu mu? Bravo.
Hadi gel. Hadi gel. Bravo. Yani evet. Bu ev kentsel dönüşüme girerse bu evden çıkmış oluyoruz dermişim ki. Bravo. Bravo kuşlar, bravo. Ama açtı gözüküyor. Çöp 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 çöp. Hmm. Sen buraya iyi alıştın, senin kısmetin. Bak, burada kedi olmasaydı daha rahat kuş beslerdim. Burada senin kısmetin, evet. Hı hı. Bakalım benim kısmetime de iki bin otuzlu yıllarda kim çıkacak? Bravo. Yine iki bin otuz, şu iki bin yirmi beşte çıkmayacak belli. Öyle demiştik ama çıkmayacak. He. Yıl sonu çıkar mı bilmem. Yılbaşı çıkmadı. Uğursuz çıktı aynen. Biz de onu engelledik, evet. Ha, bak. Artık yılbaşı aramak yok kuş. Biz aramaktan vazgeçtik şimdi aynen. Biz yabancı dile ağırlık verelim. Hı. iki bin yirmi sekiz sonrasını bekliyoruz. Okay. Ha, bunu da ya. Sen nasıl olsa ağzın çalışıyor senin. Elin kolun çabuk yiyorsun. O beyaz zavallı aşağı indi. O zorlandı. Ağzı onu yara mı oldu, ne oldu? Sokakta, meydanda o senin gibi hızlı yiyemiyordu en, en son. Üç gündür de yok. Nerede acaba? Bravo, götür. Bu da iş pantolonu oldu. İyi oldu. Öbür türlü. Değil mi kuş, başka iş yapsak olmaz.
O kediler kuşlar varken burada başka iş yapılmaz. Ne, ne gideyim bekle. Poşetten böyle sevap pointlerini topla. Kedi. Bravo. Al ye. Hı. Sen doydun galiba. Bravo. İmamoğlu'ndan nereye geldi? Bravo. Bunları da yiyeceksen ye. Evet. Günde bir. Günde iki. Günde iki yok. Akşam görüşmüyoruz. Sadece gündüz görüşüyoruz. Bravo, götür. Çok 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 çok. Hadi biz önce bitkileri düzeltelim. Sonra su, önce su akıntısını hallettik. Şimdi bitkileri düzeltelim. Sonra kendimizi düzeltiriz demişim kedi, oldu mu? Bravo. O zaman belki daha çabuk buluruz. Kız arkadaş hop. Hop. Bravo, götür. Tamam. Hı hı. Onlar da beklesin burada. Buradan gözükmüyorlar camdan. Değil mi? Aynen. Orada başka şey var. Evet. Evet, bravo kedi. Thank you very much.